Evet, bugün sünnet işlemi nasıl yapılır bundan söz edeceğiz. Cerrahi işlem öncesi çocuğun genel hijyenine dikkat edilir. Çocuğun yıkanmasında yarar vardır. Sünnet yapılacak bölgede gerekiyorsa temizlenir. Genellikle sünnet öncesi çocuğa fazla yemek verilmez. En geç 2 saat önce hafif bir şeyler yedirilir. İkinci aşamamız anestezi aşamasıdır. Bu aşamada genellikle lokal anestezi uygulanır. Böylelikle hem gereksiz risk alınmaz hem de anne ve babanın çocuğun yanında kalarak onu motive etmesi, onu desteklemesi sağlanır. Üçüncü aşamamız cerrahi kesim aşamasıdır. Sünnet küçük cerrahi bir işlem olup bir doktor tarafından illaki gerçekleştirilmelidir. Değişik sünnet teknikleri vardır. Hekim kendine ve çocuğa uygun tekniği belirleyerek sünneti gerçekleştirir. Son aşama ise iyileşme aşamasıdır. Kesilen bölge genellikle kendi kendine kapanabilen klemp veya dikişlerle kapatılır. İyileşme süreci boyunca çocuğun ve penisin temizliğine ve hijyenine dikkat edilmelidir. Hekimin önerdiği ilaç, krem veya yağlar bu aşamada kullanılabilir. Bu dönemde özellikle ilk bir hafta önemlidir. Penisin tamamen iyileşip orijinal haline alması ise bir ay sürer. Sünnet ile ilgili her türlü konuda bilgi sahibi olmak için beni takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayınız. Sağlıklı ve sünnetli kalın.